Efendim, Bursa Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzeti ve coşkusuyla devam ediyor. Şu coşkuyu görüyorsunuz. İnsanlar saatlerce burada bu muhteşem lezzetleri tatmak için sıraya giriyor. Sadece Bursa değil, Türkiye'nin birçok yerinden, dünyanın birçok yerinden insanlar bu muhteşem neyi yemeye geliyorlar özellikle?
Tahanlı pideyi.
Tahanlı pideyi yemek için buraya geliyorlar. Taş Fırın Enes Ustam ve diyetisyen Elif Hanım. Şimdi diyetisyen Elif Hanım bize yeme meme deme bize bak. Biz bunu yeriz.
Bugün yiyeceğiz. Bugün yememek yok.
Bugün yiyeceğiz. Değil mi? <laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi niye bu insanlar bütün dünyadan buraya geliyor, saatlerce sıra bekliyor? Ne özelliği var bu tahanlı pidenin?
Tahanlı pidemiz bizim normal bir mayalı hamurundan oluşan ama içinde tahin, şeker ve onun eşsiz buluşmasıyla çıkan o akışkan kıvamı simide bandırmak için geliyor. Asıl tarifi bu.
Evet. Peki nasıl yapılır? Evimizde nasıl yaparız? İş yerimizde, hadi buraya gelmeyenler nasıl yapacak? Bir göster bize.
Başkanım önce şöyle yapıyoruz. Tahanlı pidemiz şöyle hamur şeklinde ama biz buna tahin akışkan olduğu için yanak bırakmamız gerekiyor. Şöyle hafif şu işlemi yaptıktan
Elif Hanım bak sen de yapacaksın.
sonra tavaya alıp şöyle orta çukur kenarlar yanak şekilde bırakıyoruz. Şöyle hafif açtırarak. Aslında hani İtalyanlar diyor işte pizza mizza ama biz onu 600 yıl önce tahanlı pide olarak yapıyormuşuz.
Yapmışız değil mi? Tahanlı pizzayı kralını yapmışız biz.
Tahinle yapıyormuş. Aynen öyle. Hamurumuz bu şekilde, altı böyle görünecek şekilde oluyor.
Tamam.
Altı incecik, kenarları da tahin taşmasın diye şey yapıyoruz.
Peki.
Sizden de görelim bir tane şefim.
Buna ne yapıyoruz sonra?
Sonra bunun kabarmaya gidecek. Bizim hazır kabarmışımız var, gelecek.
Bu tahin mi?
Bu tahin.
Şimdi mi koyuyoruz?
Yok, kabardıktan sonra.
Kabaracak, gelecek.
Aynen.
Bir unu bir at böyle alta. Bak şimdi burayı...
Tamamdır. Ama önce tavamıza böyle şeyi koymadan şöyle ben alayım.
Evet.
O bozulmaz.
Ben alayım ben.
Şöyle unumuzu serpelim yapışmasın diye.
Evet.
Şu çok az daha.
Efendim, un ve unlu mamullerde un çok önemli. Unun kalitesi ne kadar iyi olursa o kadar iyi olur.
Kesinlikle.
Biz burada da özmen un kullanıyoruz bu tarifte. Evet. Şimdi yapalım bunları.
Şöyle aynen şöyle açtık hafif.
Hadi.
Tamam, pidemizi gördük.
Yap abi, sen de yap. Alalım. Yapalım, açalım.
Bir tane daha alalım.
Şimdi orada var mı böyle hazırı?
Hazırı var, gelecek şimdi.
Tamam.
Biz bunun bir tanesini bitirelim.
Evet diyetisyen hanım, ne diyorsun bu?
Mandalina büyüklüğünde bir hamur açtık. Şimdi içine tahin vesaire koyarsak 700 kaloriye kadar çıkar bu. Bunun bir tanesi.
Ne yapacağız? Yemeyecek miyiz yani?
Yo, yiyeceğiz ama nasıl?
<laughs>
<laughs> Bugün yeme demek
Kabarmış tahinli hamurunu alabilir miyiz?
Ha, şimdi hamura ne yaptık?
olmaz. Mayalanma odasında 60 derecede fermente oldu ve tekrardan geldi ürünümüz. Burada üzerine tahin ve şekeri, değil mi ustam?
Aynen.
Yap bir tane bize.
İlave ederek şimdi fırına göndereceğiz.
Evet.
Şimdi tahinimizin özelliği şöyle söyleyeyim. Yarı tahin yarı su olarak suyla özdeşleştirdikten sonra bu kıvamı alıyor zaten. Ama biz bunu tabii ki de böyle bol kepçe bir tanesine bol şekilde
Oo.
Koyduk.
döküyoruz.
Oo.
Buyurun başkanım.
Tamam. Sonra şeker mi atıyoruz?
Sonra şeker atacağız ve o şekerle beraber onu bir karıştıracağız.
Tamam.
Kıvam çok önemli bunda.
Evet.
Çok az bir kıvamı kaçtı mı, su biraz fazla geldi mi?
Elif Hanım buyurun. Siz de buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu tahinin faydaları
Tahin kemik ve kas sağlığını güçlendiriyor. Ondan sonra yüksek miktarda kalsiyuma sahip. Zaten tahin susamdan da elde edildiği için kalp sağlığını korumaya yardımcı. Yani kalbini seven tahini yiyebilir diyebiliriz.
faydalı bir şey yani yapıyoruz değil mi? Oo, çok güzel.
Buyurun.
Ben en bol kepçeden dökmüşüm.
Aynen.
Bol. Zaten buranın özelliği bura değil mi? Evet.
Aynen.
Tamam. Sen de o birilerini koy üstad. Sen tamamla.
Tamamdır.
Şimdi tahinlerimizi koyduk. Yani tahinin faydası çok.
<laughs> Tahinin faydası çok, susamın faydası çok. Tek problem diyebileceğimiz şey, bunu günde ne kadar tüketeceğiz?
Biz 5-6 tane yiyoruz.
5-6 tane çok.
<laughs>
Olmaz. <laughs> 2 günde bir diyelim. Yanına da ayran veya süt içelim ki kan şekerimizi yükseltmesin.
Ya şöyle mesela faydasını şöyle söyleyeyim. Fırıncı insanlara özellikle tahinli pide bulunan işletmelerde mide rahatsızlığı neredeyse hiç görülmez.
Evet.
Evet.
Çünkü mideyi saran ve mideyi koruyan bir yapısı var.
Tabii tabii.
Şimdi bunu özdeşleştireceğiz şöyle.
Ha, evde de yapabilirmişiz biz bunu.
Evet, kolay. Hamuru açtıktan sonra
Yani şöyle diyebilir miyiz?
Aşamayı kaçırmadan kolay yapabilirler.
Evet, şöyle diyebilir miyiz? Ya her gün yeme de ara sıra ye, bu hayatın o neşesi, o sağlıksızlığını yok eder diye bir prensibim var benim. Ya o çünkü sana bir mutluluk veriyor, bir böyle bir neşe veriyor, bir şifa veriyor. Yani tamam belki şeker, belki değil zaten sağlığa zararlı da şeker, bunu biliyoruz.
Ama
Ama ona o mutluluk da
özel günlerde
doğal balla tatlandırabiliriz şekeri fazla koymayıp. Doğal bal da kullanabiliriz.
piştikten sonra tabii ki balla da tatlandırabiliriz. Bir yerde okumuştum, pekmez de karışıyormuş galiba bunun içerisine, değil mi? Şeker yerine pekmez de.
pekmezle yapabilir miyiz?
Susam zaten susam tahin formatına gelmeden önce bir pekmez işlemi görüyor.
Öyle mi?
Hafif ama. Öyle çok değil.
Çok güzel.
Fırında pişecek ve gelecek.
Şimdi aynen.
Tamam.
Fırına geçelim, hatta fırınımız hazır.
Evet.
Odun ateşi de en sağlıklı pişirme yöntemlerinden biri. Hani evde
Evet.
Değil mi?
yapabiliriz diyoruz ama aynı lezzeti orada
Evet.
Kesinlikle.
almamız mümkün değil.
Evet, tabii.
Şimdi buyurun Elif Hanım. Fırına.
Fırına gidiyoruz.
Buyurun.
Efendim, Bursa Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Bursa'da seçtiği özel 12 lokanta var ve yemek üreten yerler var. Bunların en özellerinden biri Taş Fırın'dayız. Burası tarihi bir işletme ama insanlar görüyorsunuz saatlerce burada sıra bekleyerek Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden burada efsane ne yemeye geliyorlar Gürsel abi?
Özellikle burada Bursa mutfağının Osmanlı döneminde vazgeçilmez tahanlı pidesine geliyorlar.
Tahanlı pide.
Evet, tahanlı pide geliyorlar. Sabah saat 5, akşam 8'e kadar sıcak ve taze tahanlı bulunuyor çünkü yetişmiyor.
Kaç yıllık burası?
40, benim babam kurdu.
Sen mi kurdun, babanız mı kurdu?
47 yıldır buradayım ben.
Maşallah.
47 yıllık.
Ama şimdi Elif Hanım da pişirdi. Birçok kişi yapıyor ama insanlar sizin tahanlı pideyi, herkes buraya geliyor.
Evet. Şimdi bunun babadan kalan reçetesi bizde.
Nedir bunun hikmeti?
Bunun reçetesi bütün ustalarımız bilmez. Bilen ben, çocuklarım bir de bir tane ustamız bilir. Diğerleri bilmez. Bunun özel bir mayası var, özel bir hamuru var, özel bir çalışma sistemi var, özel bir tahan karışımı var. O hepsi böyle gramlı, eyarlı hepsi. Bir tanesini kaçırdığın zaman o lezzet, o tadı kaçırırsın.
Ha, çok önemli.
Evet.
Bir de bu tahanlı pidenin bir yeme usulü var Elif Hanım.
Evet.
Beraber yiyelim.
Yapalım mı?
Şimdi Elif Hanım ne diyecek bakalım? Bu kilo yapacak mı?
Şuradan.
Sağlıklı mı? Nedir?
Düzensiz tüketildiğinde evet kilo yapabilir, kilo aldırabilir ama özellikle gebe kadınlar, emziren anneler, gelişme çağındaki çocuklar, yaşlılar için harika besleyici özelliklere sahip. Çünkü tahin kemikleri güçlendirir, anne sütünü artırır, hazmı kolaylaştırır, sindirim sistemini düzenler.
Evet.
O yüzden aslında hem sağlıklı hem de geleneksel bir ürün.
Ben yiyebilirim yani.
Yiyebiliriz. Afiyet olsun.
Bakın efendim, bunu yemesi de
<laughs>
Evet.
böyle, değil mi? Şöyle yapıyorsun. Bir usulü var bak, görüyor musun?
Şöyle hocam. Evet.
Böyle yeniliyor değil mi?
Evet.
Bismillah.
Nefis değil mi?
Size?
Harika. O zaman ben de yiyorum.
Çok iyi.
<laughs>
Sen <laughs> Şimdi siz bunu pişirdiniz.
Evet.
Bu kilo yapacak mı? Sen bana onu söyle Sayın Elif Hanım.
Hocam dengeli
Diyetisyen. Bu diyetisyenler için baktığımızda ne yiyeceğimizi şaşırıyoruz. Onu yeme, bunu yeme, şunu yeme, onu etme.
bunu yeme değil mi?
Ne yiyecek bu millet ya? Öyle mi?
Evet.
Bunun 1/4'ini bir bardak sütle ara öğünlerde tüketirseniz kilo yapmaz.
Hepsini yersek
Hepsini yersek Biraz sıkıntılı olabilir ama ihtiyaca göre değişir. Günlük 1/4'ünü yiyebilirsiniz. O zaman sıkıntı olmaz.
Ama tahanlı pideye onay veriyorsunuz sağlık açısından.
Veriyorum. Çok besleyici, dengeli ve sağlıklı bir lezzet. Aynı zamanda pişirme yöntemleri de çok sağlıklı. Odun ateşinde, yani şimdiki yöntemlerden çok çok daha kaliteli ve sağlıklı tavsiye ediyoruz.
Evet. Aynen.
Efendim, Bursa Kültür Yolu Festivali boyunca, festivalden önce, festival boyunca ve festivalden sonra da bu muhteşem lezzetleri tatmanız ve yemeniz için nereye bekliyoruz?
Tarihi Taşfırın'a bekliyoruz. Hanlar Bölgesi Aptal Meydan'da.
Nereye bekliyoruz?
Bursa'ya Abdal Meydanı'na bekliyoruz.
Bekliyoruz efendim, afiyet olsun. Efendim, Bursa Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bursa'da Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Bursa denilince herkesin bütün dünyada ilk aklına gelen şey nedir? Yavuz İskender ve ailesi. Yani İskender kebabının mucitleri. Ve bugün biz bunun en özel yerindeyiz.
Teşekkür ederim.
Ve gerçekten benim abim, dostum, büyüğüm, bu sektörün çok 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 önemli bir kişisi ve bu sektöre inanılmaz faydası olan, Türk mutfağının dünyada da tanıtımına çok büyük katkıları olan Yavuz abinin Botanik Parkı'ndayız değil mi?
Eksik olmayın.
Burası Botanik Park.
Evet doğru. İskender Konağı doğru.
İskender Konağı'ndayız ve bugün sizlere gerçek İskender nasıl olur onu gösterecek Yavuz abi. Şimdi Yavuz abi hem keselim.
Şimdi
Bu niye senin İskender daha farklı?
bir dakika.
Bu nedir bu?
Şimdi bak ben sözüme şöyle başlayayım. Gerçek anlamındaki esas lezzet gönül lezzetidir. Yani 1326, yani Orhan Gazi'nin Bursa'yı fethinden sonra Bursa'nın başkent oluşuyla ve esnaf yani ahilik sisteminin %100 kanımıza kadar işlendiği ve onun sürümünden gelen bir ailenin birimiyim İskender olarak. Her ne kadar İskender bir yemek adı gibi de kullanılıyorsa da İskender bugünkü coğrafi işaret ve yasaların bize verdiği güçle Bursa döner kebabıdır. Tabii ben bu ailenin bahşettiği her şeyiyle sorumlu olan İskender ailesinin şu andaki mensubu, büyükleri, abileri, amcaları her neyse olarak biz bu yemeği yapıyoruz, iftarla yapıyoruz. Hem bu anlamda lezzet yolculuğunda katkımızı sağlıyoruz hem de sürdürülebilirlik noktasında, yani 1326 yılından itibaren bu iş olmamış ama bu 1326 sürecinden bugünden 160 yıl geri gidildiğinde, yani 1867'de dedemizin icat ettiği ve her şeyiyle aileye de bize ahlakıyla, Tarihi misyonuyla, her türlü geleneğiyle bize bahşettiği ve bıraktığı bu işi zevkle, şerefle yapıyoruz ve size Bursa'ya gelen herkese Bursa adına, ailem adına hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Şimdi Yavuz abi, her yerde İskender yiyoruz. Yani veyahut da Bursa kebabı, tamam eyvallah. Ama seninki bir farklı. Yani işin ham maddesi döner.
Doğru.
Ne farkı var bu döner? Ne özelliği var? Hem keselim hem
Şimdi bunun ne farkı var? Bir defa ne yaparsan yap dediğim gibi kalitene önem vereceksin. Bizim aldığımız reçetede kendimizi bir parça güncellediğimizi de söylemek isterim. Yani 50 yıl evvel kuzu eti Türkiye bizde mutfağımızda çok kullanılan bir et değildi. Ve hala bazı zihniyetlerce ben kuzu eti yemem, yok kokar, şudur budur gibi lafları da hayır. <clears throat> O başka bir şeydir. Derinliğine girmek istemiyorum. Bizim kullandığımız etin ana maddesi küçükbaş ve kuzu etidir.
bu Bursa civarından mı?
Evet, Kemalpaşa Balıkesir doğru.
Balıkesir, Kemalpaşa.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla ve ama bu detaya girmek istemiyorum.
Dünyanın en güzel, en lezzetli kuzuları.
Saatler sürer. Yani hayvanın merada yürütülmesi, yedi, içti, terlememesini sağlamak, yani bir bebeğe annenin ihtimamı gibi büyütülen bir kuzudan olunca o bahse konulan tenkitler kalkmış oluyor. Ve bu işin en önemli tarafı da sadece bunu yapmak değil. Ekonominin kötü de olsa, iyi de olsa biz bu bıçağı hiçbir zaman elimizden bırakmamışızdır.
Bu önemli. Şimdi
Sürdürülebilir olmak, maymun iştahlı bir aile değiliz, para odaklı bir aile değiliz. İşimizi en iyi yapan ve bunu aynı şekilde bize saygı duyan bu kitlelere 160 yıldır aynı şekilde aile olarak biz bu duruşumuzu sergiliyoruz.
biz de buna şahidiz.
Ben sadece ben değil, ailemin diğer fertleri de bunun içine dahil olmak üzere iftiharla söyleyeyim.
Evet. Şimdi biz de buna şahit. Şimdi dönerimizi kestik. Kestik arkadaşlar. Şimdi döneri nasıl İskender'e dönüştüreceğiz?
Buz gibi lan bu.
Buyurun.
Bu domates sosu şu Simav domatesinin pişirildikten sonra bak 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 bak.
Evet.
Bak taneleri görüyor musun? Bu tanelerinin var olduğu bir sostur.
Oo.
Ayrı bir sıcak su domatesinin getirdiği bir lezzettir bu.
Bunu döküyor mu? Dökeyim mi?
Bak buyurun. Şimdi yağ konusunu.
Sosumuzu döktük. Şimdi yağımızı ver ustam. Bak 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 yağ.
Yağ sizde efendim.
Yağ görüyor. Hepsi dökeyim bunu.
Yok. Yok yok yok. Sen hazır.
Ustam ne kadar dökeyim bak bak.
Döksen dök dök dök. Ustasın sen de.
Oo.
Yürü yürü yürü.
Bol yağlı olsun.
Yoğurda da yürü. Yoğurda da yürü. Şuraya da yürü. Tamamdır. Tamamdır. Tamam.
Evet.
Bu iş bu.
Yağımızı da döktük.
Baksana.
Şimdi Yavuz ustamla sofraya. Hadi buyurun.
Gel Ramazan.
Kebap İskender döner kebabımızı yaptık. Hem de bu işin pirinden, Yavuz abinin elinden. Ve şimdi yiyeceğiz.
Pardon.
Evet bak şimdi de yağımız geldi.
Sen gel, gel de istediğin gibi dök.
Bu kaç yıllık ustasın ustam?
Oo.
Yüksekten dök. 150 yıllık, 150 yıllık.
Ustam kaç yıldır buradasın? 150 yıl.
Kanında A, R, H yok. A İskender var.
Oo.
Bu bitti, o kadar.
Diyetisyen hanıma biraz daha dök.
Yaşı...
Lütfen biraz daha tereyağı alabilir miyim?
<laughs>
Biraz daha tereyağı. En lezzetli hali bu.
Oo, evet.
Tamam. Şimdi dinle.
Yavuz abi seni dinliyoruz.
Şimdi bu kebabın başlamadan ve soğutmuş olmanızı istememediğim için hemen şunu söyleyeyim. Bu kebap sadece kültür ifadesi bu tabağın içine konanla değil, etrafındaki sunduğumuz şeylerle de ilgilidir. Söz gelimi bakın şu şıra pisliğin ve genelin arının ıvır zıvırın girmemesi ve insan sağlığı için 150 sene evvelki uygulanan şu pirinç kapağınla şırayı döküyorsun. Hem bu şuradaki bahse konu olan yağlı yiyeceklerle yenen bir içeceği dengelemesi bakımından öneminden bahsediyorum.
150 yıllık kapak.
150 yıllık gelenek.
Elif Hanım, şimdi Yavuz abi burada.
Al şunu sen, ben elimde tuttum onu sen al.
Şimdi biz bunu yediğimizde bunu bize faydalarını anlat. Bu kilo yapar mı? Ondan sonra ne faydası var? Nasıl bir şey yapmamız lazım? Buyurun.
Efendim kuzu İskender'imiz kuzu etinden. Dolayısıyla bunda konjüge linoleik yağ asitleri var. Dolayısıyla bu da aslında antikanserojen bir özellik gösteriyor. O yüzden İskender döner kebabı eğer kuzudan yapılıyorsa daha sağlıklı diyebiliriz. Kilo aldırma hususunda da yanında yoğurdu var, efendim sebzesi patlıcanı var.
Patlıcan. Hem de
Bu da dengeliyor.
bu Birecik patlıcanı bir de.
Evet, Birecik patlıcanı ile birlikte.
Birecik patlıcanı kullanıyor Yavuz abi. Bireciklilere selam olsun.
Bununla beraber üzerine tereyağı döktük. İnsanlar tereyağından korkuyorlar ama günlük belli bir oranda tereyağının kullanımı da genel sağlığımızı destekler. Özellikle de sindirim sistemini.
Devam et, devam et.
O zaman
Hadi buyurun.
Afiyet olsun.
afiyet olsun diyoruz.
<laughs>
Efendim. Ben bir tadayım sonra söyleyeceğim. Biz hadi bakalım.
Hanımefendi kızım hadi ama sen de hadi Bismillah de başla.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hadi bismillah.
<laughs>
Efendim. Bursa Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Efendim, Bursa Kültür Yolu Festivali çok güzelliği ve lezzetiyle devam ediyor. Bugün yine Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen Bursa'da çok özel bir lezzet noktasındayız. Neredeyiz İsmail Şefim?
Bursa Zennup 1844.
Evet, burası çok özel bir lokanta. İsmail Ustam da çok iyi bir şef biliyorum. Ve burada yine Bursa'da pek artık bilinmeyen, pek yapılmayan Ama geleneksel bir Bursa'ya ait ne yapacağız?
Kestaneli iç pilav kuzu tandırı yapacağız.
Kestaneli iç pilav. Bursa demek kestane demek ve Bursa'nın birçok yemeğinde özel bir yeri olan kestane. Bu sefer kestaneli pilav yapıyoruz. Hadi başlayalım İsmail Ustam.
Evet. Ocağımızdan başlıyoruz.
Bu tabii ki Uludağ kestane.
Uludağ kestanesi.
Küçüklüğünden anlıyorsunuz.
Evet.
Bakın görüyor musunuz?
Evet.
Tereyağımızı atıyoruz. Bursa tereyağı.
Evet. Evet.
Bursa'da kestane çok kullanılıyor değil mi mutfakta?
Kesinlikle ya Bursa'da zaten Uludağ olmasının hasebiyle ve buradaki kestanenin de bir özelliği aslında Osmanlı zamanından beri bakılan, köylülere tasnif edilen yerlerde kendileri bakıyor. Yani doğal olaraktan yetişiyor ama ayrıyetten de aslında aileler bakıyor bunlara. Her ailenin tabii o orman köylülere bakıyor.
Köy, orman köylüleri bakıyor değil mi?
Herkesin de aslında orada yeri vardır. Ama tabii ki onun değil, devletindir bu. Devlet görevlendirmiş sadece. Köyü görevlendirip onlar kendileri bakıyorlar. Ve o yüzden de aşılıdır.
Pirincin ne özelliği var?
Pirincin uzun tane baldo pirinç kullanıyoruz biz.
Kullanıyoruz. Evet.
Evet.
Soğanımızı attık.
Evet.
Şimdi Bursa'da kestane her şeye, birçok şeye kullanılıyor. Ve kestane girdiği şeylerde çok lezzetli oluyor değil mi?
Kesinlikle yani onun rahiyası bambaşka oluyor. Şöyle bu pirinci biz aşağı yukarı yarım saat, 20 dakika, yarım saat kadar ıslattık.
Biraz nişastasını alıyorsun o zaman.
Tabii nişastasını atmamız gerekiyor. Ya buradaki verecek olduğumuz su miktarı da aslında ıslattığımız kadar kısmıyla da değişebiliyor.
Evet. Pirinci ne kadar kavuruyoruz?
Şöyle biraz parlamaya zaten başlıyor pirinç. Zaten bizim için yeterli miktar oluyor. Çok fazla kavurduğumuz zaman da ona göre su miktarı artıyor. Ona göre diriliği, sertliği <clears throat> çıkıyor ortaya. Bunu çam fıstığı beraber kavrulsun.
Çam fıstığını attık. Evet. Oh, çok güzel kokmaya başladı.
Tereyağı kokusu zaten gelmeye başladı. Şöyle içinde kendi hem tadını kokusunu versin, hem tadını lezzetini versin diyerekten bir kısmını önden atıyoruz.
Şimdi Uludağ kestanesinin diğer bir özelliği de küçük olması değil mi böyle?
Evet, kesinlikle.
Yani gerçek Bursa kestanesi anlamak için.
Mesela Aydın tarafında da aslında kestane vardır ama onlar biraz daha iri olur. Fakat lezzet olaraktan buradakine pek yakın değildir. Pirincin üzerine bir parmak, üzerine bir, bir buçuk parmak kadar çıkacak kadar yetti mi? Yetiyor aslında.
Tamam. Şimdi kapağı kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Yani kestaneyi hepsini atalım mı?
Evet. Onu birazdan atıp Zaten daha öncesinde biz işlemi tabi tuttuk bunu.
Bu haşlanmış kestane.
Evet, haşladık onu. Ön haşlamasını yaptık bunu. Üzerine atacağız birazdan da.
Şey yapalım. Artık o demini aldı. Şimdi diğer kestaneyi atıyoruz.
Diğer kestaneyi, kuş üzümünü, baharatlarını,
Evet, atıyoruz. Burada ne var?
yeni bahar var orada.
Ne kadar atıyoruz?
Biz zaten ölçülü ayarladık bunu.
Attı, hepsini atıyoruz.
Evet, evet.
Yeni bahar. Kimyon var mı bunda?
Şöyle, yok, kimyon yok bunda. Yeni bahar, tarçın, karabiber.
Yeni bahar, tarçın, karabiber, tuz ve karabiber.
Evet. Evet, atabiliriz hepsini.
Tamam.
Şöyle homojen edip sonrasında dinlenmeye bırakacağız.
Kapağını
Evet.
ne kadar bu kısık ateşte pişecek?
Şöyle aslında kısık ateşte göz göz olmaya başladıktan sonra evet, pıt pıt atmaya başladığında kapatıyoruz altını, dinlenmeye bırakıyoruz ondan sonra.
Ceylan gözü gibi pıt pıt atacak. Ya ocağın ısısına göre, tencerenin durumuna göre 10-15 dakika gibi.
Aynen.
Yani
Evet, kapağını da artık kapatıyoruz.
efendim kapağımızı kapatıyoruz.
Artık görüşmek üzere.
15 dakika sonra görüşmek üzere, sofraya geçelim. Evet. Efendim Bursa Kültür Yolu Festivali tüm lezzetiyle devam ediyor. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Biliyorsunuz bu Kültür Yolu Festivali'nde biz geleneksel yemekleri unutulmuş veyahut da unutulmaya başlayan lokantalarda, çarşı pazarda pek bulunmayan yemekleri yeniden ihya ediyoruz. Bugün de yine kestaneli pilav yaptık. Elinize sağlık.
Çok sağ olun.
O zaman ben size şöyle bir kestaneli pilavdan vereyim.
Teşekkür ederim.
Biraz da kendime alayım. Bak üstünde nar da var. Ne kadar sağlıklı değil mi?
Kesinlikle nar çok güçlü bir antioksidandır ve direkt kalp koruyucudur. Kışın nar, yazın da yaban mersini biz genelde öneririz yemeklerde veya salatalarda. O yüzden bunun da glisemik indeksini dengelemek için nar harika bir tercih olmuş.
Bir tadalım mı? Haydi bakalım.
Tadalım, afiyet olsun.
Bismillah. Bursa'ya gelecek tüm yerli yabancı misafirlerimizi Kültür ve Turizm Bakanlığımızın seçtiği özel lezzet noktalarından biri olan
Zennur 1844 Bursa.
Zeynep 1844 Bursa'ya bekliyoruz.
bekliyoruz efendim. Afiyet olsun.